Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı'nda on yıldır baktığımız sarı gagalı leylek yavrularımız bu sene ilk defa yavru aldık.
Nesli tükenmekte olan bir hayvan mı peki bu?
Daha önce evet, nesli tehlike altında şu anda. E, Kaçak avlanmadan dolayı maalesef.
Hı hı. Hı hı.
E, on yıldır birlikteler bizimle. Daha önce e, yuva yapıp kuluçkaya yattıklarını gözlemliyorduk. Fakat bu sene ilk defa yavru alabildik.
Hı hı.
E, iki çiftimiz kuluçkaya yattı. Birinden yavru alabildik.
Hı hı.
E,
Ne kadar sürede peki e, sarı gagası sarı renge ulaşacak?
e, yaklaşık bir yaşından sonra, bir sene sonra oturuyorlar. Renkleri tam oturuyor.
Hı hı. Şu an
Şu anda farklı. E, annesine ve babasına göre renkleri daha oturmadı. Daha koyu renkte.
evet, koyu renk.
Evet.
Gri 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 ağırlıklı. Hı hı.
Evet, gri, siyah, alacalı tarzı.
Peki nasıl besleniyor bu hayvanlar?
E, balıkla. Evet, kendi sadece özel yediği bir balık var, onunla besliyor.
Balıkla besleniyor. Peki hayvanat bahçesinde bu doğum gerçekleştiğinde neler oldu?
Şöyle, ya biz mutluyuz çünkü e, bunlar on senedir bizimle birlikteler. E, ben onlara şahit olamadım on senedir ama e, biz de mutlu olduk çünkü ilk yavrumuz.
Hı hı.
Darıca.
Faruk, Darı, Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı'nda şu an gördüğünüz üç aylık Afrika gri boynuzlu kuşu gözlemlemekteyiz ve bakımını üstlenmiş durumdayız. Bu gördüğünüz kuş, kuş kuluçka süresi şöyle başlamaktadır. Dişi kuş uygun yuvayı bulduğu zaman yuvaya yerleşir ve erkek kuş da çamur ve kilden oluşan e, toprak parçasıyla yuvanın ağzını kapatır.
Hı hı.
Kapattığında da çok küçük bir delik bırakır ve buradan dişi kuşu erkek kuş beslemeye başlar.
Hı hı.
Bu besleme yavru doğana kadar devam eder. Daha sonra anne yavruyla beraber üç dört hafta daha içeride kalmaktadır. Yavruyu da o şekilde anne içeriden beslemeye devam etmektedir. Daha sonra yavru belirli bir erginliğe ulaştıktan sonra çamuru kırarak dışarı çıkar ve bu saatten sonra anne ile baba yavruyu beraber beslemeye devam etmeye başlar.
Hı hı.
Fakat e, şu an gördüğümüz yavru e, doğumdan sonra fazla bir e, doğumdan sonra fazla ilgi gösterilmediğinden dolayı ve yetersiz beslendiği kan-, kanısına vardığımızdan dolayı ek beslenme protokolü uygulamaya başladık.
Hı hı.
E, hatta çok ciddi kısa periyotlarda beslemeler yaptık. Gerektiğinde akşam onda gelip tekrar besleme yaptık ve yemini yediğini gözlemlemek için sürekli başında durduk, ilgi gösterdik.
Hı hı.
Şu an yavru sağlıklı bir şekilde büyümeye devam etmektedir.
Peki e, bu cins kuş daha ilk defa mı katıldı e, botanik bahçesinde yavru olarak?
Ee, yavru olarak uzun sürelerdir yavru alınmıyordu. Fakat e, bu sene yavru almayı başardık. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz.